Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese yeniden merhaba. Uzun süredir sizlerle buluşamadık, görüşemedik. İşlerimiz bayağı yoğun. Başımızdan değişik değişik farklı olaylar geçti. Şimdi tekrardan karşınızdayım. Ne yapıyoruz bugün? Bugün Malatya'nın Hekimhan ilçesindeyiz. Burada kayısı bahçelerimiz var. Onlara bakır ilacı atacağız. Şöyle ilaç tankerimizi suyla doldurduk arkadaşlar. Atacağımız ilaçları göstereyim. Sonrasında da sizlerle birlikte atmaya başlayalım. Kullanacağımız ilaç şu. Suda dağılabilir granül diyor. Bu marka. Şöyle göstereyim. Ne kadar olduğunu da söyleyeyim. 1750 gram. Her bir tona 2 paket atacağız. Güzlük olduğu için. Şu an Kasım ayındayız. Kasım ayında atıldığı için daha fazla atmamız gerekiyor bir ton suya. Yazın o zaman atılan bakırda da bunun yarısını kullanacağız. Şimdi bunları katacağız. Ondan sonra da birlikte atmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet, ilaç da şu şekilde göstermiş olalım. Bildiğiniz ince kum gibi. Bunlar biraz zor karışıyor diye biliyorum. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 2 ton suya 4 paket atacağız. Bakalım zor karışıyor mu? Aynen. Zor karışan bir ilaç bu. Sağda solda ilaç atanlar da var arkadaşlar. Sesleri geliyor. Yani büyük ihtimalle holsanla atıyorlar. Aşırı şekilde fan sesi geliyor. Bunu tam anlamıyla eritemiyorum. O yüzden şurada şeye koyacağım. Eleğin üstüne boşalttığım zaman o kendiliğinden su vurmasıyla eritecek arkadaşlar. Yani size şöyle söyleyeyim. Evet. Hani bu ileri geri yaptığı zaman onu tam anlamıyla eritmiş olacak. İçerik olarak da arkadaşlar yani zaman buldukça sizlere içerik üretmeye çalışacağım. Desteklerinizi esirgemeyin. Şu an bu video içerik üretmeyi belli bir süre bırakmamıza rağmen yine de siz beni bırakmamışsınız. Abone sayıları geliyor, izlenmeler artıyor. Teşekkür ediyorum buradan herkese. O nedenle Devam etmeyi düşünüyorum bakalım. Her şeyin hayırlısı diyelim. İlaç paketlerimizden kesinlikle sağa sola atmayalım arkadaşlar. Yani gerçekten çok zor bir şeyden geçip sonra yok oluyorlar. Yani öyle kolay kolay bir sene içerisinde yok olmuyor. Çünkü ambalajlı içerileri ilaçlara, kimyasala göre üretildiği için öyle normal kağıt gibi ya da karton gibi hemen şey olmuyor. Yani yok olup gitmiyor kısacası. Bunları ya çöpe atmak lazım ya da yakmak lazım. Neyse ben şu ilacı tam anlamıyla katayım, sizlerle atarken tekrardan buluşuruz. Ha bu arada bu bahçemizin bir kısmında budama yaptık arkadaşlar. Onları da sizlere göstermiş olacağım. Yani budandığı sırada değil de budama yapıldıktan sonraki kayısının ağacın şeklini göstereceğim. Evet, şöyle göstermiş olayım. Çallarını da şöyle yaktık gördüğünüz gibi. Hani budamayı göstereceğim demiştim ya. Şu şekilde bir budama yaptık. Traktör altına sığmıyordu. Biz gübre atmasını da yaptık. Onun videosunu çekmedim. DAP gübresi attık. Bakın şöyle aşağı inen dallarını şu şekilde dallarını kesmiş olduk. Hem traktör altında rahat geçiyor, hem de güzel bir görüntüye sahip oldu. Şöyle göstermiş olalım. Evet, belli bir kısmını budamasını yaptık buranın. Yani bahçeyi komple bitirmedik. Şöyle yapraklar da tam dökülmüş, tam ilaçlama zamanı. Bakın şu kayısı mesela bildiğim kadarıyla Çataloğlu cinsi. O da yaprağı dökmemiş. Bunlar kaba aşağı yanak. Hepsi dökmüş, bu halen duruyor. Neyse suyumuzu dolduralım. Tekrardan devam edelim.